Razr 60 sızdırılan özellikleriyle göz kamaştırıyor. Motorola'nın merakla beklenen katlanabilir telefonu Razr 60 Ultra'nın bazı özellikleri sızdırıldı. Sızdırılan bilgilere göre cihaz, özellikle ekran ve kamera özellikleriyle dikkat çekiyor. İşte Razr 60 Ultra'nın sızdırılan bazı özellikleri. Gelişmiş ekran, cihazın hem iç hem de dış ekranında iyileştirmeler yapıldığı, daha canlı ve parlak bir görüntü sunacağı belirtiliyor. Özellikle dış ekranın daha fazla işlevsellik sunacak şekilde büyütüldüğü iddia ediliyor. Güçlü kamera, kamera tarafında önemli geliştirmeler yapıldığı, daha yüksek çözünürlüklü ve gelişmiş sensörlerin kullanılacağı konuşuluyor. Özellikle düşük ışık koşullarında daha iyi performans sunan bir kamera sistemi bekleniyor. Yüksek performans, cihazın en yeni nesil işlemciyle donatılacağı ve yüksek performans sunacağı ifade ediliyor. Geekbench veri tabanında ortaya çıkan bu akıllı telefon, un amiral gemisi çipsetine sahip olacağı bekleniyor. Diğer detaylar, katlanabilir mekanizmanın daha dayanıklı hale getirildiği ve cihazın daha ince bir tasarıma sahip olacağı söyleniyor. Sertifikasını aldıktan sonra katlanabilir cihazın önümüzdeki haftalarda daha fazla düzenleyici otoriteden geçeceği ve bazı ayrıntıların netleşeceği belirtiliyor. Razr 60 Ultra'nın resmi tanıtımının ne zaman yapılacağı henüz bilinmiyor. Ancak sızdırılan bu özellikler teknoloji tutkunlarını heyecanlandırmaya yetiyor.